Zeynep Gürcanlı, Esad açılımı ve seçmen listesi tartışması. Cin şişeden çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tahran ve Soçi'de Rus lider Putin'le buluşmalarının ardından AK Parti hükümetinin katil Esed söyleminden kardeşim Esad söylemine geçişine ilişkin taşlar döşenmeye başlandı. Ancak Ankara ile Şam arasındaki 11 yıllık savaş öyküsü unutulmamalı. AK Parti'nin Esad rejimiyle ilişkileri normalleştirme yolu engellerle dolu. İlk örnekler ortaya çıkmaya başladı bile. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu hafta ağzından çıkan iki cümle Suriye'nin kuzeyinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolündeki bölgelerin karışmasına yol açtı. Çavuşoğlu aslında son derece diplomatik ifadeler kullandı. Suriye'nin bölünmesini engellemek için Suriye'de güçlü bir yönetimin olması lazım ve muhalefetle Suriye'deki rejimi bizim bir şekilde anlaştırmamız lazım. Aksi takdirde kalıcı bir barış olmaz dedi. Ama bu bile yetti. Maaşlarını AK Parti hükümetinin ödediği Suriye'nin kuzeyindeki bölgede yaşayan unsurlar Türkiye aleyhtarı gösteriler düzenledi. İş Türk bayraklarının yakılmasına kadar vardı. Türkiye ile Esad arasında olası bir normalleşmenin bu kadar tepki çekmesinin nedeni açık. Suriye'nin kuzeyinde bir vahşi batı atmosferi hakim. Eğer Ankara-Şam arasında diyalog başlarsa Suriye'nin kuzeyindeki silahlı güruhun ilk başına gelecek de Türkiye'den aldıkları maaşın kesilmesi olacak. Ayrıca normalleşme adımlarıyla paralel olarak Suriye Devlet Otoritesi'nin bölgeye geri dönmesi, tapu kayıtlarının da mahkemelerin de geri gelmesini sağlayacak. Bundan en olumsuz etkilenecek olan da bugüne kadar silahla her şeyi çözebilenler olacak. Suriye'nin kuzeyinde İdlib bölgesinde bir başka çıbanbaşı ise terörist gruplar. Türkiye, Rusya, İran'ın sürüklediği Astana süreçlerinin ana konusu İdlib'deki El Nusra teröristlerinin etkisizleştirilmesiydi. Bu görevi de Türkiye üstlendi. Ancak geçen yıllar içinde ortaya çıkan durum, BM'nin de terör örgütleri listesinde olan İdlib'de etkili örgütlerin yok edilmesi değil, bir şekilde ehlileştirilmesi oldu. İdlib'de hala El Nusra ve bağlantılı örgütler hakim. Türkiye'nin Esad yönetimiyle barışması El Nusra'nın bu hakimiyeti açısından da sonun başlangıcı olacak. Böyle bir durumda şu anda Türk unsurlarına saldırmayan teröristlerin bu politikayı tam tersine çevirmeleri kaçınılmaz görünüyor. AK Parti hükümeti tüm bu olası tehdit ve engellere rağmen eğer seçim öncesinde Esad'la normalleşme adımları atmaya gerçekten karar verirse bundan iki sonuç çıkarmayı deneyecektir. Türkiye'de seçmenin en büyük hoşnutsuzluk unsurlarından biri haline gelen Suriyeli sığınmacıları Esad'la anlaşarak geri göndermek. Yine Şam rejimiyle işbirliği halinde Fırat'ın doğusundaki PKK terör örgütü uzantısı PYD-YPG yönetimini bitirmek. Bunlar AK Parti'nin seçim propagandasında kendisine oy getirebilecek unsurlar. Ancak bir de işin Suriye kuzeyinde bu politikalar sebebiyle oluşabilecek hoşnutsuzluk gruplar boyutu var. Onlar nasıl memnun edilecekler?
Tüm bunları alt alta toplayınca CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleriyle hükümetle muhalefet arasında başlayan seçmen listesi polemiğinin zamanlamasının kritik önemi de ortaya çıkıyor. Suriye'nin kuzeyinde TSK kontrolündeki bölgelerdeki karışıklığın bastırılabilmesi, bugüne kadar işbirliği yapılan unsurların en azından bir bölümünün susturulmasının çeşitli yöntemlerle denenmesi mümkün. Bu çerçevede paranın yetmediği yerlerde vatandaşlık konusunun gündeme gelmesi akla en yakın seçenek. Seçmen listesi polemiğine bir de bu açıdan bakmak gerekir. 2023 Haziran'ı yaklaştıkça seçmen polemiğinin sertleşmesi de kaçınılmaz görünüyor. Zeynep Gürcanlı.